Selamun aleyküm can kardeşlerim. Bugün de bal arılarımla huzur bularak onları izlemekteyim. Ben bu sayfada bir şeyin fayda getirdiğini bildiğim zaman mutlaka o iş üzerinde giderim. Düşünün, hayat sadece her şeyden umudunuzu kesmiş, kendinizi bir çukurun içerisinde bulmuş ve bu çukurun içerisinden çıkamayız asla demek sizleri daha büyük çukurlara itecektir. Her zaman için hayat içerisindeki iş sahanızı sizler geliştirin. Yani demem ona ki çark her zaman iyi yönünde dönmeyebilir. Bazen çark iyi yönünde dönmeyebilir ve en güzel iş ortamınızda bulunduğunuz yerde bakmışsınız ki işsiz kalmış, çökük bir hale düşersiniz. Ben hayatım boyunca rızkımı sadece bir kapıda değil, 3-5 kapı aralıklı bırakarak işime devam etmişimdir. Bugün tek rızk kapısından çalıştığınız zaman, o kapı yüzünüze kapandığı zaman, evinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, yuvanızı çok derinden etkileyecektir. Ve sonuçları çok ağır olabiliyor. Ben hayatım boyunca bir işte dahi çalışsam, kendime ikinci iş kapısı kendi işim olarak yapmışımdır. Üçüncü kapı iş kapısı olarak yapmışımdır. Bu arıları bıraktığım bu alanda fidancılık yapardım. İnanır mısınız? Hatay'da bu fidancılığı yaparken Maraş'tan, Antep bölgesinden buraya benden fidan almaya gelirlerdi. Bu beni duygulandırırdı. Ne demek Hatay'da bir fidancılık yaparken Maraş'tan, Antep'ten gelip bu köyümde fidan alıp götürmeleri beni duygulandırıyordu. Yani rızkı veren Allah. Siz sadece mücadele edin hayatla. Bu arılarımı bir ay önce aldım. Toplamda 4 kovandı. Şu an 7 kovan oldu. Şüphesiz şu an kuluçkadan çıkma, yani o arının oğul verme dönemidir. Yani düşünün, 4 kovanım 7 kovan oldu. Şu en sondaki 2 tanesini bugün ayırdım. Yani oğul içeride çoğaldıkça kovan almayacaktır ve arınız dışarı kaçacaktır. Ben de dışarı kaçmaması için kovanlarımızı şimdiden bölerek arının dışarı kaçma imkanını da kısıtlamış oluyoruz. Derseniz ki ben arıdan %100 anlıyor muyum? Hayır. Kardeşlerime sorarım. Kardeşlerim bu işi yapmıştır. YouTube'dan izlerim. Yani bu sizlere anlatımım sadece sizin belki bu işlerle uğraşmaya olabilirsiniz ama bu işle kendisini meşgul edecek veya bu işle çalışacak kişilere de buradan bilgiler vereceğim. Kardeşlerim, demek istediğim şudur. Eğer köylüyseniz illaki kendinize ek kapılar ayarlayın, ek işler. Yani bunu genelde köylüler de yapmaktadır. Şehire göre de ticari işlerle uğraşın. Yani yasal olarak, kanuni olarak güzel ticaret işleri de yapınız. Ben hiçbir zaman için sadece çalıştığım yerde rızk aramadım. Şimdi ben zamanında kozalak şurubu bilirsiniz. Kozalak şurubu yaptım ve internet üzerinden de sattım. Ve bunu gören bazı kişiler bakın bakın Allah'ın seçilmiş kulu da kozalak şurubu mu satarmış diyen acizler oldu. Peki son Peygamber Efendimiz 6 yıl tamamen çobanlık yapmış ve ticaret işlerinde uğraşmış. Düşünün, son peygamberimizden ve peygamberimizden önce gelenler de şüphesiz hiç kimseden dilencilik yapmadan kendi kazançlarını kendi ayaklarıyla durarak kazanmışlar.
Onlar şüphesiz bu toplum içerisinde gerek Müslümansa gayrimüslimandır, gerek Müslüman olmayıp da böyle laf atıyorsa şüphesiz o da Müslümanlığı hiç bilmemiştir. Kardeşlerim, hiçbir zaman için demeyin ya bu kişi de neden arı işiyle uğraşıyor, neden kozalak şurubu satıyor, neden fidancılık yapıyor demeyin. Allah hiçbir zaman için seçilmiş kullarını yan gel otur yat diye yaratmamıştır. Çalışacaktır, çalışacaktır. Allah çalışan kulunu seviyorsa niye elçisini yatırsın, değil mi? Bu konular birbirine bağlı olduğu için değişik laflarla girdiğim için bunu tamamen sizlerin de kulağına küpe olsun diyerek söylüyorum kardeşlerim. İşte bugün arılarımla mutluyum ve huzurluyum. Bugün böyleyim, yarın bu iş daha da büyüyecek, daha da büyüyecek, belki de büyümeden kapanıp gidecek. Yani demek istediğim şu kardeşlerim. Bir çark üzerinden iş yaparsanız o çark bir gün durabilir. Biz de ne yapacağız? Yani burada arıcılık yapıyorum, tamamen kamu çalışanı olarak çalışsam da burada ek işler köy yerinde arıcılık gidiyor. Arıcılık yapıyorum. Bu şu demek oluyor. Yani arıcılık iyi giderse bu benim için, ailem için, yuvam için iyi olur. Tabii ki yarın bu arılar olmayıp tamamen geçtiği zaman, yani bir hastalık geldi, bir şey olduğu zaman da şüphesiz yine bir taraftan bir çark yine devam edecektir. Lafım ona ki Allah çalışanı sever ve her daim çalışan olun kardeşlerim. Kim ne derse desin, ya bu pazarda domates satıyor, patates satıyor, böyle olmaz. Ya bu düğünlerde davul çalıyor, zurna çalıyor, bu böyle olmaz kardeşlerim. Allah her çalışan kulunun tamamen rızkını en güzel şekilde evine götürenlerdir. Ve Allah bu kulları sevendir. Çalışmanın ayıbı olmaz kardeşlerim. Çalışın ve Allah katında ve kendi yuvanızda, kendi dünyanızda kazanın. Bugünlük de böyle olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz.